Hepsi öldü. Hop, hepsi öldü. Hepsi öldü. Şu iki ve hepsi öldü. Çık lan dışarı. Evet, etkili bir giriş ama biraz... Hepsi öldü. Te. Hepsi öldü. Hepsi öldü. Lan. Te. Hepsi öldü.
This is the future.
Eh. Ve hepsi öldü. Te. Hepsi öldü.
Evolution.
Hoppa! Hepsi öldü.
This is the future.
Vay. Tamam, sağda da biri var, gördüm onu. Oha, vuruyor. Sağdaki de uyandı. Hop, aldık. Ne oldu lan? Ha? Hepsi öldü. Arıyor. Lan. Te. Bak arkadaşın elimizde, bak elimde bak. Hop, hepsi öldü. Hatta Eyüpcan Ölmez bile öldü. Şöyle ilerliyorum. Bir araba sesi, orada bir sis bombası atılmış. Çözemedim. Evet, bir araba yaklaşıyor. Bir Toros çetesi. Şu iki. Demek D P yirmi sekizli Falcon sensin ha. Hepsi öldü. Hop, kafadan. No scope.
Hepsi öldü. Evet, buradaki grubu temizledik. Bak. Neredesin ya? Evet arkadaşlar, net olarak gördüm. yüzde yüz bir hileciyle karşı karşıyayız. Ne kadar yükseğe zıpladığını gördünüz. Hemen acil bir karar vermem gerekiyor. Ya arkamı dönüp kaçacağım ama yok. O zaman kolay lokma olurum. Sırtımdan vururlar. Ya da yüzleşeceğim. Hadi lan gel bakalım lan, hadi yüzleşiyorum. Hadi. Oha, bu biraz fazla oldu. Şu bir. Şurada biri daha var. Şu iki ve hepsi öldü. Tüh. Evet arkadaşlar, hobilerim arasında hileci öldürmek de var. Vay be. Pollyanna'da var yani. Dur bakalım. Ulan çık lan dışarı. Evet, etkili bir giriş ama biraz fazla oldu galiba. Bu biraz Chuck Norris kıvamına kaçtı. Dur. Oğlum bak sıraya girin bak. Teker teker gelin bak, hepinize yetecek kadar mermim var. Tamam, iki kişiyi etkisiz hale getirdim. Oğlum. Oha! Ta- tamam, sakin ol. Hepsi öldü. Zıpladı, kafaya gidiyordu. Şu Groza'yı bir son anda aldım. Bak bu çok önemliydi. Ya şurada biri var. Ne boş yaptı ya. Bak başka yerden darlıyorlar beni. Bir kafadan. Ya bir tane daha düşürdüm. Aha, Death Machine'i düşürdüm. O ne lan? Hile miydi o? Oğlum kaç kişisiniz? Tüh! Hepsi öldü. Ölmedi. Aha. Biri var orada. Kaldırmışlar galiba. Ya dostum. Bak sana bir şans vermiştim. Hala ne dolaşıyorsun buralarda? Arkadaşının yerini söyle, yoksa bu sefer ölürsün. Nereye gitti lan bu? Evet, sonunda. Duydum. Gel böyle gel. Gel gel, acımayacak. Te. Hepsi öldü. Lan burada ne oluyor?
Evet, killer gelmeye başladı. Düşürdüklerim ölü. Bunların hala arkadaşı var. Bayılıp bayılıp duruyorlar be. Gördüm. Kötü. Arada kaldım. Zikzak. Ölüm koşusu. Dur sen dur. Lan kilimi mi çalıyor lan o? Gel böyle. Hadi ama. Hepsi öldü. Sağa geçti. Bekle. Yakala bakalım. Hop aldım. Lan. Tamam. Bu tarafta yerini belli etti. Oğlum yatıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Bir bombam da size var be. Hadi bakalım. Bak şu sol tarafta bir kişi daha olabilir. Aldım. Hoppa! Hepsi öldü. Hadi bakayım. Bir motosiklet sesi duyuyorum. Burada bir hareketlilik var. Hemen müdahale edeceğim. Lan evet, ikisini aldım. Güzel müdahale. Dur canımı toplayacağım. Lan. Bak çok ince, kafasının ucu gözüküyor ama denemeye değmez. Lan. Tüh! Hepsi öldü. Bak yaklaşıyorum. Ölüm yaklaşıyor. Ya şu, şu hareketi yapmayın be. Hepsi öldü. Çıkacağız.
Şunlar ne yaptı? Bak bak. Bak etrafımdan dolanıyor. Yer miyim lan ben? Aha gitti. Şimdi bunun arkadaşları var yalnız. Şunları ver abicim. Ver, ver bulunsun. Bunların arkadaşları ne yaptı şimdi o en son aldığım? Bak bak. Ha, çayır çimene. Oha, bayılan adam zıpladı. Gördünüz mü arkadaşlar? Hı- hıza bak. Hile. Ve hepsi öldü. Şuradan. Evet, olay yerinden biraz uzaklaştım arkadaşlar. Orası bir karışık gibi. Aha. O- Oha. Oha. Lan silah ne biçim tepiyor? Hepsi öldü. Oha, ne oluyor lan? Geliyorum. Çok güzel. En sevdiğim. Arttır tempoyu, arttır tempoyu. O. Tamam, yavaş. Abi bir versus dört olabilir mi? Şu iki. Ha? Ne oldu? Lan hala loot yapıyorum. Şu üç. Aynen bir versus dörtmüş. Bir kişi kaldı. Parti bitti. Hoppa! Hepsi öldü.